Teyze, ji mehelê pêv, ji vê dernegê pêv tu dernegê dinê ji yardımê dide we?
Ne.
Na.
Ne.
Umut Der hûn çawa nas dikin?
Ew hatine mala me, gotiye me werin qeqizê xwe çêkin, em ji hewe re yardım bidin. Wan daye me.
Yani hûn çalışma beğenmiş dikin?
Çi tiştî?
Çalışma yardıma derneği hûn beğenmiş dikin?
Eyvallah beğenmiş dikin. Toprak diyeceğim beğenmiş dikin. Çawa em beğenmiş nakin. Serê me tînîtin.
Adana Umut Der Gıda Bankası olarak Kurban Bayramı sonrasında da yardımlarınızı sürdürüyorsunuz. Kasım ayı itibariyle ne tür yardımlarınız olacak? Bunları bizlerle paylaşır mısınız?
Şimdi biliyorsunuz bayramın gelmesiyle bize müracaat eden muhtaç ve fakirlere hem gıda hem giyim yardımı yapmıştık. Şimdi aylık rutin olarak yaptığımız yardımları sürdürüyoruz. Her ayın 1'i ile 5'i arasında tespit edilen, kendilerine ziyaret edip tespit ettiğimiz fakirlere rutin olarak yardımlarımızı sürdürüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi burada erzak poşetlerini hazırladık. Kendilerine haber ettik, telefon ettik, ulaşıyoruz bir şekilde. Alıyoruz ve kaydederek kendilerine teslim ediyoruz.
Evet. Yardım ederken ne tür değerlendirmelerde bulunuyorsunuz?
Şimdi yardım ederken genelde çalışanı olmayan kalabalık aile, gerçekten yani bir şekilde zaruri olarak muhtaç olmasına kanaat ettiğimiz kimseler kim olursa olsun, zaten hedefimiz inşallah onlar bize bir şekilde ulaşmamışlarsa, duymamışlarsa biz ulaşıp Adana'mızdaki tüm fakirlere ulaşıp yardım etmeye çalışacağız inşallah.
Önceliği kimlerde?
Bu konuda da hayırsever vatandaşlarımızı gerçekten hem çalışmalarımızı izlemelerini hem de kendilerinin inşallah hayır yaparak hem dünya hem ahiretleri için inşallah yatırım yapmalarını bekliyoruz. Yani neticede bağış, infak hem dünya hem ya ahirete yatırımdır. Gerçekten mutluluktur. Zaten ayet ve hadislerden de anladığımız kadarıyla hem bereket hem kaza ve belayı defettiğini öğreniyoruz.
Evet. Son zamanlarda Suriye'den Adana'ya göç eden mülteciler var. Bu konuda bir yaptığınız bir çalışma var mı?
Evet, Suriyelilerden de gelen aileler bulunmaktadır. Onlar zaten fazla onları araştırmadan zaten bellidir. Onlara ilk etapta hemen yardımı yapıyoruz. Ondan sonra diyoruz yine biz sizi ziyaret edeceğiz. Artık onların da muhtaçlık derecelerini tespit edeceğiz bilahare.
Teşekkür ederiz.